Fen Liseleri Matematik kitabının soru çözümlerine devam ediyoruz. Birinci sorumuz şu. Bir soru verilmiş. X eksenine bağlı birinci dereceden bir bilinmeyenli denklem. Bunun, bu durumda şurası olmayacak, burası olmayacak. Sadece burası olacak. Burasının olmaması için buranın sıfır olması lazım. A bu durumda iki. Buranın olmaması için buranın sıfır olması lazım. B bu durumda eksi bir. Bu ikisini şurada yerleştirelim ve burada yerleştirelim. A yerine iki yazıyorum. dört. A yerine iki yazıyorum. dört. B yerine eksi bir yazıyorum. X. A yerine iki yazıyorum. altı eksi dört. Burası üç x eşittir iki. X'i kaç bulduk? iki bölü üç bulduk. İkinci soru. Denkleminin çözüm kümesini bulun demiş. İlk önce şurayı bir dağıtalım. Eksi altı x artı on beş. Burası x artı iki. Bu durumda burası eksi beş x artı on yedi. iki ile genişleteceğim burayı. Eksi on x artı otuz dört. Bir de burada artı beşim var. Yani eksi on x artı otuz dokuz oldu sol taraf. Sağ tarafa bakıyorum. Burası eksi dört x eksi dört oldu. Yani eksi dört x eksi üç oldu. Burayı ve burayı yan yana yazıyorum. Eksi on x artı otuz dokuz eşittir. Eksi dört x eksi üç oldu. Bunu sağ tarafa aldım. altı x oldu. Eksi üçü sol tarafa aldım. kırk iki oldu. X'i bu durumda yedi bulmuş olduk. Üçüncü sorumuz ifadesini hangi değerler için tanımsız olduğunu bulun demiş. İlk olarak şurayı biz görüyoruz. Burada nedir? Eksi bir değeri için bir e, tanımsızlık var. X eşittir eksi bir için tanımsızlık var. Birinciyi bulmuş olduk. Bu işleme devam edelim. İlk önce buradan başladım. X artı bir bölü x artı bir yazdım birin yerine. Eksi x bölü x artı bir yazdım. Bunlar gitti. bir bölü x artı bir oldu. Hala aynı yerdeyiz ama. Yani şurayı bulmuş olduk. üç bölü bir bölü x artı bir ne yapar? üç bölü bir bölü x artı bir değerimiz üç x artı üç yapar. Şurayı bulmuş oldum. Şimdi ikiden çıkartacağım. iki eksi üç x eksi üç yapacak. Bu değerimiz de ne demektir? Eksi bir eksi üç x demektir. Şimdi bulduğumuz değer şu. bir bölü eksi bir eksi üç x. Buranın da sıfıra eşit olmaması lazım. Yani eksi bir eşittir üç x olmaması lazım. X'in eksi bir bölü üç olmaması lazım. Şöyle yapalım. Eksi bir bölü üç olmaması lazım. O zaman birinci değerimiz eksi bir'de, ikinci değerimiz eksi bir bölü üç'te olmaması gereken değerler. Denkleminin çözüm kümesini bulun diyor. Şimdi burası iki olduğuna göre şuranın dört olması lazım. Buranın dört olması için şuranın iki olması lazım. Buranın iki olması için iki olması için yedi bölü üç artı iki bölü x eksi birin iki olması lazım. Bu durumda yedi bölü iki eşittir üç artı iki bölü x eksi birdir. üçü sol tarafa at. yedi bölü iki eksi altı bölü iki eşittir iki bölü x eksi birdir. Burası bir bölü iki yapar. Burada içler dışlar çarpımı dört eşittir x eksi bir yapar. X değerimiz beştir. Altıncı soruya bakıyoruz. Beşinci soruya bakıyoruz. Beşinci soruda sol taraf sağ taraf sonsuz çözümü diyor. Birbirine katsayıları, x'in katsayıları ve sabit sayıları tamamen birbirine eşit olması lazım. Ama burada dağınık olarak verilmiş. Burayı bir düzgün şekilde yazalım. Mx artı üç x eksi yedi x artı yedi eşittir iki x eksi dört artı iki n artı bir. Şurayı toplayalım artık. Ne oldu burası? M eksi dört x artı yedi eşittir iki x artı iki n eksi üç. Şimdi artık sonsuz sayıda çözüm kümesi olabilmesi için x'lerin katsayısıyla m eksi dört ile buradaki ikinin eşit olması lazım. M'yi altı buluruz. Aynı şekilde yedi ile de iki n eksi üçün eşit olması lazım. E, iki n'imiz bizim on eder. N'yi kaç bulurum? beş bulurum. Bize neyi soruyordu? Bunların çarpımını soruyordu. altı kere beş ne yapar? otuz yapar. Pekala. altıncı sorumuza bakalım şimdi. altıncı soruda eşitsizliğin çözüm kümesini bize soruyor. Şimdi bir bölü beş şuradan bir başlayalım. Şu kısımdan başlayalım. Burada bir içler dışlar çarpımı yapacağım. üç x eksi yedi küçük yirmi demektir. üç x'imiz bizim yirmi yedi demektir. üç x'imiz yirmi yedi demektir. X'imiz nedir? dokuzdur. Pekala. Şimdi şuradaki aralığı bak bulmaya çalışacağız. Ha bu arada üç x eksi yedi zaten pozitif değerler. Devam ediyoruz. üç x eksi yedi dört bölü üç x eksi yedi. Bir daha yazayım şurayı. bir bölü iki. İçler dışlar çarpımı üç x eksi yedi. yedi bu tarafa geçti. üç x oldu. X'i kaç bulduk? beş bulduk. O zaman x'imiz kaçla kaç arasında? X değerimiz beş ile dokuz arasında. Yani şu şekilde aralığı gösterebiliriz. Şimdi yedinci soruya geldik. yedinci soruda eşitsizliğin çözüm kümesini bulun diyor bize. Paydalarını o zaman eşitleyelim. Şurası birdi. Burayı o zaman x eksi üç ile çarpacağım. Yani x artı iki, artık paydaları da yazmıyorum. Çünkü bütün paydalar birbirine aynı olacak. dört çarpı x eksi üç oldu. Küçük eşittir beş x artı dört oldu. Burası x artı iki artı dört x eksi on iki. Yani beş x artı dört oldu. Şimdi burası e, şu kısımdaki x artı dört x'imiz var. Pekala, burası nedir? beş x oldu. Eksi on oldu. Küçük eşittir beş x artı dört oldu.
Buradan şu dört büyük eşittir eksi on olduğu için burada kabullendiğim tüm küme bizim e, aralığımız, çözüm kümemiz olacak. Şimdi ama burada şuna biz baktık. Ne yaptık? Dedik ki x eksi üçümüzü büyük sıfır diye kabul ettik. Büyük eşittir sıfır diye büyük, eşittir diyemem çünkü o zaman tanımsız olur. Yani x'in üçten büyük olduğu aralık için bütün değerleri sağladığını ifade ettik. Çünkü şu işaretin yönünü değiştirmedik. Bu durumda şimdilik çözüm kümemiz ne? üçe artı sonsuz. Bir de tam tersine bakalım aynı yerde. Aynı yerde işlemi devam ettirdiğimizde e, ne bulacağız biz? beş x eksi on büyük eşittir beş x artı dört bulacağız. Bunlar birbirini götürdü. Eksi on büyük eşittir dört oldu. Bu sağlamıyor. Demek ki üçten küçük olan yerlerde çözüm kümemize katkısı olan hiçbir eleman yok. Dolayısıyla bizim çözüm kümemiz ne olacak? üçe artı sonsuz olacak. Şimdi A ve B tam sayıları için sekizinci sorudayız. A'nın aralığı verilmiş. Şu B'yi daha güzel yazalım. Eksi bir bu tarafa geçti. sekiz oldu. Eksi bir bu tarafa geçti. Eksi üç oldu. Şimdi A ve B tam sayıları böyle dediği için ne yapacağım? Başlangıçta sayıları belirleyeceğim. iki A eksi üç B. İlk önce en küçük değerlerini bulalım. O zaman A'ya mümkün olduğu kadar ufak vereceğim. B'ye mümkün olduğu kadar büyük değer vereceğim. Şimdi A'ya ben kaç veririm bu durumda? A'ya mümkün olduğu kadar ufak bir değer vermiş olacağım. Yani eksi bir vereceğim. Eksi üç çarpı. B'ye mümkün olduğu kadar büyük bir değer vereceğim. sekiz vereceğim. Bu da ne oldu? Eksi iki, eksi yirmi dört yani eksi yirmi altı oldu. Devam edelim. Şimdi en büyük değerimizi bir bulalım. Yine yazayım burayı. iki A eksi üç B yapayım. Şimdi A'ya mümkün olduğu kadar büyük değer vereyim. B'ye mümkün olduğu kadar küçük değer vereyim. A'ya bu durumda kaç verdim? üç verdim. B'ye bu durumda kaç verdim? Eksi iki verdim. Yani iki kere üç altı. Burası artı altı. Bu da ne yapar? on iki yapar. En büyük değerimiz de kaçmış? on ikiymiş. Şimdi dokuzuncu soruda A kartezyen B kümesini analitik düzlemde gösterin diyor. A kartezyen B, x'in aralıklarına bakalım. X eksi bir ile şöyle çizdim. Şurası eksi bir. Sonra dört. dördü ise nokta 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 çizeceğim. Burayı da çizdim. B'miz ise, B kümesi ise sıfır ile iki arasında. sıfır, şurayı koyu çizdim. Pekala. ikiyi nokta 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 çizeceğim. Şurası iki. İşte bize şu kesişim bölgesini soruyor. Burası ne olacak? A kartezyen B olacak. Pekala, C'deyiz. Şimdi bu kümeyi bu sefer bize analitik düzlemde soruyor. C kartezyen C. C'lerimiz çizgi, D'lerimiz de D, C'miz aralık, D ise nedir? Nokta. Şimdi başlıyoruz.
C kümesi kaçta kaç arasındaymış? Eksi iki ile üç arasındaymış. C kartezyen de. Eksi iki ile üç arasında. Şimdi şurası eksi iki olsun. Şurası da nokta nokta üç olsun. Buradaki her şey. Şimdi bize ne demiş? X eşittir, y eşittir eksi üç demiş. Şurası eksi üç. Şimdi şuradan başlayacak. Böyle gelecek. Buraya kadar devam edecek. Doğru, bir tane doğru parçası çizdik. Devam edelim. Eksi iki. Eksi ikiyi çizdim. Şurası eksi iki. Yine aynı şekilde buradan başladı. Burada bitti. sıfır için buradan başladı. Buradan bitti. bir için buradan başladı. Buradan bitti. Pekala. on birinci sorudayız. Eşitsizliğin çözüm kümesini bulunuz diyor. on birinci soruda paydaları bir eşitlemek için buranın paydası bir, buranın paydası bir. Burayı iki ile genişlet, üç ile genişlet, altı ile genişlet, üç ile genişlet, altı ile genişlet. Burası iki x artı iki kere iki dört. Burası eksi on beş x eksi yirmi dört. Burası artı altı. Burası üç x. Burası eksi otuz. Şimdi şununla şu eksi on üç x. E, dört ile altıyı topladım on. Ne oldu burası? Eksi on dört oldu. Küçük üç x eksi otuz oldu. Şimdi eksi otuz sol tarafa gelince on altı oldu. Eksi on üç sağ tarafa gelince artı on altı x oldu. X'in kaçtan büyük olduğunu gördük. Birden büyük olduğunu gördük. O zaman çözüm kümemiz nedir? Birden sonsuza kadar. Şimdi bu soruda şunun aralığını soruyor bize. Buranın aralığını soruyor. Aslında burası ne demek? Burası bir bölü x artı y bölü x çarpı y demek. Yani aslında burası bir bölü bir bölü x artı bir bölü y demek. Şimdi bana bu aralığı soruyor. İlk önce bir bölü x bizim kaçta kaç arasında? bir bölü sekiz ile bir bölü iki arasında. bir bölü y'miz bizim kaçta kaç arasında? bir bölü y'miz üç ile üç ile bir bölü üç arasında. Bu ikisini toplayalım. bir bölü x artı bir bölü y kaçta kaç arasında? bir bölü sekiz ile bir bölü üçü topladım. üç kere bir üç, on bir bölü üç kere sekiz yirmi dört oldu. Bununla bunu topladım. üç kere üç tam yedi bölü iki oldu. Tamam. Şimdi bunun bir bölüsünü bize soruyor. bir bölü bir bölü x artı bir bölü y. Bu durumda bir bölü iki bölü yedi. bir bölü iki bölü yedi. Yani burası ne olacak? bir bölü yedi bölü iki, iki bölü yedi olacak. Burası bir bölü on bir bölü yirmi dört, yirmi dört bölü on bir olacak. Şimdi bu aralıkta iki bölü yedi ile yirmi dört bölü on bir arasında hangi tam sayılarım var? bir var, iki var, başka da yok. E bunların toplamını soruyor. Cevabımız üç.
on üçüncü soruda şunun çözüm kümesini soruyor bize. Bu durumda üç x eksi y eksi altı eşittir sıfır doğrusunu çizmem lazım. Doğruyu çizelim. İlk önce y yerine sıfır verirsem burası gider. Y yerine sıfır verirsem x'i iki bulurum. İşaretledim. Tamam. Şimdi x yerine sıfır verirsem y eksi altı olur burası. Şimdi bunu birleştirdim. Tam birleştiriyorum çünkü şurası küçük eşittir diyor. sıfıra sıfır sağlıyor mu ona bakalım. Buraya sıfır koyduğum zaman eksi altı ee, küçük eşittir sıfır doğru mu? Doğru. O zaman burayı işaretledim. Çözüm kümesi bu.